Meteoroloji Genel Müdürlüğü Muğla çevrelerinde kuvvetli ve çok kuvvetli sağanak yağış uyarısında bulundu. Bu durum özellikle bölgemizdeki vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmalarını gerektiriyor. Şimdi ise günlere göre hava durumu tahminlerine bakalım. dokuz Aralık Pazartesi günü, yani bugün gök gürültülü sağanak yağış olacak. Hava sıcaklık yirmi derece civarında olacak. on Aralık Salı günü sağanak yağış devam edecek. Sıcaklık yine yirmi derece civarında olacak. Sağanak yağışın etkili olacağı bugün de dışarıda uzun süre kalacak olan vatandaşların yanlarında şemsiye bulundurmaları faydalı olacaktır. on bir Aralık Çarşamba günü sağanak yağış etkisini sürdürmeye devam edecek. Ancak sıcaklık bir derece düşerek on dokuz dereceye inecek. Bu da hava koşullarının biraz daha soğuyacağı anlamına geliyor. on iki Aralık Perşembe günü hava parçalı bulutlu olacak. Sıcaklık on dokuz derece civarında seyredecek. Yağışın şiddeti azalırken hava daha sakin bir hale gelecek. Haftanın son günü olan Cuma günü de parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Sıcaklık on yedi dereceye düşecek ve hava daha soğuk olacak. Muğla çevrelerinde beklenen kuvvetli yağışların etkisini sürdürmesi ise olası. Özetle hafta boyunca yağışlı hava koşulları bölgemizde etkili olacak. Özellikle sağanak yağışlar, su baskınları ve ani sel risklerine karşı vatandaşlarımızın tedbirli olmalarını öneriyoruz. Meteorolojik veriler doğrultusunda yağışların şiddetli olacağı günlerde dışarıda dikkatli olunmalı ve araç kullanırken de dikkat edilmeli.